Arkadaşlar İstanbul MOTOKİNG kanalına hoş geldiniz. 110 Space'imiz var. 110 Space'imiz var. Gördüğünüz gibi. Gör pistonu. 110 Space'imizi yarı revize yapıyoruz. Tamam. Yarı revize yapıyoruz arkadaşlar. Yağ yakıyordu motosikletimiz. Motosikletin sahibi de sevdiğimiz bir kardeşimiz, arkadaşımız. Canımız, ciğerimiz. Hadi dedik açmışken sana farklı bir işlem yapalım. Yan sanayi silindir set alıp buna takacağımıza farklı piston alalım. Bunu 125 toplayalım dedik. Şimdi bu motosikleti 125 cc olarak topluyoruz. Bu arada da subaplarımızı alıştırıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı temizledik. Emme subabımızı alıştırdık. Egzoz subabını alıştırmaya başladık. Egzantrik zincirimiz, zincir paletlerimiz. Ondan sonra gergimiz falan sağlamdı. Gergimiz sağlamdı. Ondan sonra subaplarımız, subap lastiklerimiz, bunları değiştiriyoruz. Yarı revize yapıyoruz. Yani motosikletimizin derdi yağ yakmasıydı. Yağ yakmasını kesiyoruz. Yarı revize ediyoruz bunu işleme. Kranka kadar inmedik. Yağ yakmasını kestiğimiz gibi artı bir tık da modifiye yapıyoruz. 125 cc'ye çevirdik. Güzel bir piston bulduk, uydurduk. Rektifiye de içine aldırdık. Daha önce de yapmıştık biz bu işlemleri. Birkaç tane daha yaptığımız vardı. Bu sefer daha farklı yapıyorum. Bu 110 Space'i. Ama olur da bilginiz olsun. Space'i Alpa'nız varsa, Alpa'yı seviyorsanız, hani performansını artırmak isterseniz Alpa'ya daha önce yapmıştım. Şimdi daha farklı bir sistem geliştirdim. Bu sefer hani yaptırmak isterseniz yardımcı oluruz. Hani 125'in de bir tık üstünde 130 cc civarı ve cc'ye kadar Alpa'yı çıkartıyoruz. Yani sadece silindir pistonla oynamıyoruz. Kapakla da oynayabiliyoruz. Subaplarımızı falan da büyütebiliyoruz Alpa'da. Alpa'da müsaade var. Hani bunda da aslında olur da uğraşmadık. Şimdilik hani bir silindir pistonla yürütelim dedik bunu. Onun haricinde yağ yakan bir PCX'imiz vardı.
Yağ yakıyordu PCX'imiz. İndirdik. Buna da yarı revize yapacağız. Biz arkadaşlar direkt silindir piston seti alıp direkt set alıp hemen pat küt değiştirip yollamıyoruz. Biz rektifiye usulü çalışıyoruz. Eski usul çalışıyoruz. Bunların orijinal pistonları fabrikada var zaten. Orijinal pistonun 3 rektifiye hakkı var. Önceki videomda anlatmıştım. 3 farklı pistonu var. Ölçü bilen, usulü bilen ustalar bunu yapabiliyor. Honda yetkili servislerinde bu parçalar da var. Silindir set yazsam misal veriyorum 2000 lira silindir set. Şimdi rektifiyelik piston yazıyorum. Rektifiyelik piston rektifiyeciye de 250 lira oldu. 200'lü şimdi 250 oldu rektife. 250 lira rektifeye veriyorum. Hani 500'de en baba silindir, piston segmentlar tutsa 750'ye denk geliyor ortalama. Silindir set yazsam 2 lira. Zaten motor toplama işçiliğinin bir kısmı buradan hani kendini amorti etmiş oluyor. Hem araç sahibine de fazla yük olmuyor. Fazla yük olmuyor. Mesela örneğin PCX yağ yakıyor. PCX yağ yakıyor. Al abi güncel fiyat tarihi de yazıyor. Ne yazmışız bu motoru? Bak yağ yakan motora ne yazmışız? Listeyi tam görebiliyor musun? Silindir alt üst conta keçe. 0.25 piston, pin piston, pin segmanları, emme egzoz subap. Segment set. Subap kayıt lastikleri gelmemiş bunun bak. Keçe seti yazmış. Yok gelmiş mi? Gelmiş. Ha, keçe olarak yazmış. Subap lastiği. Tutara bak 1300 lira de. Al 1300 lira de. Evet arkadaşlar 1300 lira civarı parçaları tuttu. Artı işçilik, artı yağ, artı antifriz yani bu. Hani hadi taş çatlasın maksimum 2,5 liraya bu motosikletin yağ yakması. Eski pistonu burada zaten. Halini görüyorsunuz. Buna yeni bir piston alıyoruz. Şöyle KWN 025 Tayland. Tamam mı? Contalarımızı yeniliyoruz. Hararet de yapmıştı bu motor zaten daha önceden. Silindirin içi de rektifiyeden yaptırıyoruz abi. Aynı silindiri kullanıyoruz bunu. Yenisini almaya gerek yok. Yani bu 3 kez rektifiye görme hakkı var bu silindirin. Hani çarpıksa, aşırı hararet görmüş veya kırıksa, çatlaksa, patlaksa o zaman bunu değiştirmeye gidiyoruz. Boşu boşuna buna vereceğimiz para işçiliğimizin yarısını ödüyor arkadaşlar. Subaplarımızı da yeniliyoruz, alıştırıyoruz. Keçelerini de yeniliyoruz. Yağ yakmasını kesiyoruz. Zaten krangı sağlam, motosiklette ses yok. Yarı revizyon. Burada da bir tane 110 Space'imiz var. Buna da aynı işlemi yaptık. Bu da 125 cc olarak toplanıyor arkadaşlar.
Yeni subaplarımızı da takıyoruz. Performans olarak fark ediyor. Biz bunu hani daha önce yapmıştık, denemiştik. Durum bu arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.